Gelişmeleri aktardık. Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Fikri Işık, NTV Ekonomi Müdürü Gökay Otyam'ın sorularını yanıtlayacak. Sözü Gökay Otyam ve konuğuna bırakıyoruz.
Burcu, çok teşekkür ediyoruz. Zaten biraz evvel son dakika olarak da aktardık. Sanayi üretim verileri geldi. Elbette sadece sohbetimiz sanayi üretim verisinin üzerine olmayacak. Diğer başlıkları da ele alacağız ki şu anda biz Kocaeli'ndeyiz ve bilim merkezindeyiz. Oldukça ilginç bir yer çünkü burada aletler var. Arka planda arkadaşlarımız da gösterecek. Bu aletlerde zaten gençler de meraklılar da gelip aslında bilimi birebir yaşayabiliyorlar. Efendim hoş geldiniz öncelikle. Teşekkür ederiz.
Hoş bulduk. Sizler de Kocaeli'ne hoş geldiniz.
Daha doğrusu yayınımıza katıldığınız için. Şimdi sanayi üretimiyle başlayalım. Burayı da sormak istiyorum çünkü ama 4,7 geldi ki beklenti en son anketlerde 1,6 idi. Oldukça beklentinin üstünde gelen bir veri. Bilmiyorum nedenini size sorsam.
Şimdi aslında bütün öncü veriler bunu destekliyordu ama bu kadar büyük bir artışı ben de doğrusu çok yani 4.7'ye çıkacağını beklemiyordum ama özellikle otomotivdeki üretim, beyaz eşyadaki üretim, iç piyasadaki o ılımlı düzelme, biz biraz daha Nisan'a Mayıs'a yayılır mı diye bu üretimin etkisi o şekilde bakıyorduk ama belli ki Mart ayında da bu üretim, sanayi üretimini epey bir iyi bir noktaya taşımış. Bu Türkiye açısından sevindirici, güzel. Yani o felaket senaryoları yazanların hiçbirisinin söylediğini itibar edilmemesi gerektiğini bu rakamlar ortaya koydu.
İç tüketim o zaman biraz daha canlandı, öyle mi?
Hem iç tüketim var hem de ihracatta bakın.
Ona üretim yapılıyor.
Şimdi biliyorsunuz biz ihracat rakamlarını dolar olarak hesaplıyoruz. Yani değer bazında hesaplıyoruz. Onun içinde bir düşüş gözüküyor pariteden dolayı. Ama ihracat miktar bazında %3 arttı. Miktar bazında sanayi üretiminde miktar bazında hesaplandığı için aslında miktar bazında ihracata bakanlar sanayi üretiminin artacağını çok rahatlıkla öngörebilirlerdi. Biliyorsunuz bizim aslında Ocak, Şubat, Mart, Nisan'da ihracat rakamlarımızda değer bazında bir düşüş var. O da Euro dolar paritesinin Euro aleyhine bozulmasından dolayı. Ama bu son 4 aydaki miktar bazında ihracat artışımız %3. Miktar bazında artması ne demek? Türkiye'de aslında üretim artıyor demek.
Yani parite sabit kalsaydı ihracat dolar bazında %3 en az artacak.
Parite sabit kalsaydı ihracat dolar bazında, tabii ihracat dolar bazında en az %3 artmış olacaktı. Ama bizim şöyle bir dezavantajımız var. İthalatımız büyük oranda dolar üzerinden ama ihracatımızın neredeyse yarısı euro üzerinden. O bizi çok olumsuz etkiliyordu. Sadece bizi değil, şu anda bütün Avrupa'yı da ciddi derecede olumsuz etkiliyor. Hatta bütün dünyayı Amerika dışında bu noktada olumsuz etkiliyor. Ama Amerika'nın da ihracatı azalıyor.
Parası değerlendiği için. Dolayısıyla burada miktar bazında ihracattaki yılbaşından bu yana %3, %4 arası artış aslında sanayi üretiminin artacağının öncü göstergesiydi. Yine iç piyasadaki ılımlı düzelme, ılımlı artış sanayi üretiminin bundan olumlu etkileneceğini gösteriyordu. Bir de geçen yıl Mart ayının sanayi üretimi de %4.7 o civardaydı. Yani onun da bir baz etkisi var. O baz etkisine rağmen %4.7 bence iyi bir rakam. Bu büyümeye de, ilk çeyrekteki büyümeye de biraz olumlu bir etki yapacak.
Peki yani şöyle çok hayalcilik mi olur? Geçen ay %1'di, o ay %4,7, yani Mart ayı daha doğrusu bu ay derken hep böyle bir zikzaklar çiziyor. Var mı öyle daha stabil bir şey yapabiliyor muyuz?
O biraz stokların piyasaya ne kadar hangi ayda verildiği, hava şartlarının biliyorsunuz bazen işte çok şiddetli bir kış oluyor.
Sürülmesi ondan.
İşte o arada üretim bundan etkileniyor. Bazı değişik faktörlerden dolayı o dalgalanma olabilir. Ama sonuçta trende bakmak gerekiyor burada. Bir tek aylık veriyi ne çok çok iyi bir veri olarak tek başına bir yargı için kullanmak lazım, ne de çok çok kötü deyip mahvolduk, perişan olduk diye kullanmak gerekiyor. Burada trende bakmak lazım. Trend iyi gözüküyor. Türkiye'nin üretimi de artıyor. Özellikle imalat sanayinin performansı yükseliyor. Bunu da dediğim gibi sadece buradaki rakamlara bakmayalım. İşte otomotivde %50'nin üzerinde bu yılın ilk 4 ayında artış yakaladık. İşte beyaz eşyada, dayanıklı tüketim mallarında ciddi bir artış var. İç piyasada gittikçe artan bir eğilim var. Dolayısıyla burada bu rakamları sürpriz olarak görmemek lazım. Belki oran olarak bu ayın beklentimizin epey üzerinde. Bu sevindirici, güzel bir şey. Ama bir tek aya işi indirgeyip de yani ya çok iyiyiz, başımız göğe değdi ya da çok kötüyüz, yere battık, mahvolduk gibi bir yorum doğru değil. Trend ama Türkiye açısından trend olumlu, iyi ve büyümeyi destekleyen bir trend.
Okay. Yani bugün çok iyi geldi, çok kötü geldi, çok anlamı olmuyor. Dediğiniz gibi daha fazla biz genel gidişata bakmamız gerekiyor ki genel gidişatta da madem sanayiden başladık ki bugünkü verilerle beraber üretimimize geçelim. Şöyle bir algı var. Mesela ekonomistlerle de konuştuğumuzda, bilmiyorum ezber mi, siz verilerle nasıl bunu söyleyebilirsiniz ama ya Türkiye sanayide çok fazla üretim yapmıyor da işte daha fazla inşaat alanında kendisini kanalize edip büyüme rakamlarını da oradan sağlıyor. Sanayinin payı düşüyor mu?
Hayır, aksine iki rakam söyleyeyim.
Nedir yani son durum?
Bu öyle özellikle gayri safi yurt içi hasıladaki sektörlerin payı, işte sanayi, hizmet, tarım diye üç ana sektöre bakarsak, inşaatta sanayinin içindedir zaten. Orada hizmetin içinde değil. İki şeye göre bakıyoruz. Farklı açıdan bakıyoruz. Bir sabit fiyatlarla bakıyoruz. Sabit fiyatlarla Türkiye'de sanayinin gayri safi yurt içi hasıladaki payı artıyor. İkincisi cari fiyatlara göre bakıyoruz. Evet, cari fiyatlara baktığınız zaman sanayinin bütün gayri safi yurt içi hasıla içerisindeki payı bir miktar düşüyor. Ama bu sadece Türkiye'nin problemi değil. Almanya ve Güney Kore'nin dışında bütün ülkelerin ortak problemi bu. Bunun da sebebi şu. Türkiye biliyorsunuz çok hızlı bir kentleşme süreci yaşadı. Tarımdaki nüfus çözülüyor. Bu nüfus şehre geliyor. Şehre geldiğinde ilk gideceği yer sanayi değildir. Tarımda çalışan insanın ilk gideceği yer sanayi değildir, o hizmettir. Dolayısıyla köyden kente göç hizmet sektörünü sanayi sektöründen daha hızlı büyütüyor. İki, artık farklı bir çağda yaşıyoruz. Düşünün, daha düne kadar bir ailenin haberleşme giderleri, ki haberleşme gideri hizmet sektörü içerisinde sayılıyor. Haberleşme gideriyle bugünkü bir ailenin toplam haberleşme gideri arasında katlar farkı var. Öyle yüzdeler değil, katlar farkı var. Bu da hizmet sektörünü büyütüyor. Biraz refah artışı oldukça da hizmet sektörünün büyüme hızı daha artıyor. Bu sadece Türkiye ile ilgili bir problem değil, onu söyleyeyim. Bu Almanya ve Güney Kore gibi sanayi altyapısı çok güçlü olan ve bilim ve teknolojiye de çok yoğun yatırım yapan bir iki ülkenin dışında Amerika'nın, İngiltere'nin, Fransa'nın, İtalya'nın, İspanya'nın pek çok ülkenin karşı karşıya kaldığı bir durum. Bu bizim kötümser olmamızı gerektirmiyor. Bakın şöyle bir rakam paylaşayım. 2002-2014 yılları arasında kriz dönemi dahil Türkiye ortalama %4,9 büyüdü. Kriz dönemini çıkarsak %6'lık bir büyüme var ortalama yıllık. Bu süreçte sanayi üretimi, imalat sanayi üretimi %5,7 büyüdü. Yani şimdi 12 yılda normal büyümeden daha fazla büyüme yakalayan bir sektörün geri gittiğini söylemek,
Daha fazla. Neden o zaman böyle söyleniyor? Yani ne?
bu bir algı. Bu biraz şöyle, Türkiye'de şunu kabul edelim. Gayrimenkul sektörü diğer sektörlerden daha hızlı büyüyor. Niye? Arz talep dengesine göre fiyatlar artıyor. Bir de artık gayrimenkulde en fazla zannediyorum ağırlığı olan ilimiz İstanbul. İşte Ankara, İzmir gibi üç büyük ilimiz. Burada gayrimenkule talep sadece iç piyasadan kaynaklanmıyor. İstanbul dünya şehri oldu artık. İstanbul'da bir dairenin yerliye mi satılıyor, yabancıya mı satılıyor onu bile biliyorsunuz. Çok şey yapamıyorsunuz.
Ayrı istatistik.
Ayrı bir istatistik tutmak gerekiyor. Dünyadan da talep gelince, arzın üzerinde talep olunca fiyatlar orada gayrimenkul fiyatları yükseliyor. Gayrimenkul fiyatları yükselince insanlar gayrimenkulle inşaatın farkını biraz da ortaya koymuyorlar. Biraz da kolaycılık da var burada biliyorsunuz. Halbuki inşaat bir sanayi sektörüdür.
Ve inşaat Türkiye'de imalat sanayinin gelişmesine de en çok katkı veren sektörlerden biridir. Ya inşaat yükseliyor da sanayi geriliyor demek, sanayi yükseliyor da sanayi geriliyor demekten farklı bir şey değil. Orada dikkat etmemiz gereken şey gayrimenkul yükselişi. O gayrimenkul yükselişi de dediğim gibi özellikle İstanbul gibi metropol şehirlerimize olan talebin hem iç kaynaklı hem dış kaynaklı artıyor olması. Orada ben bir alarm, Türkiye için bir kötü tablo görmüyorum. Ama bunun bize şöyle bir avantajı var. Ya biz sanayi üretimini daha fazla nasıl artırırız? Bu açıdan bir fırsat sunuyor. Yani hani ya niye böyle söylüyorsunuz demiyorum. Aksine siz böyle söylemeye devam edin ki biz imalat sanayini güçlendirecek adımları daha cesaretle atalım.
Atılıyor mu? Peki mesela atılıyor mu derken uydu, yerli uydu fırlattık.
Bu açıdan bakalım. Tabii.
En son haberlerde işte savunma sanayinde üretim arttırıyoruz ki hedef %100 yerli diye. Bunların sevindirici haberler aslında Türkiye ekonomisi ve üretimi açısından. Ne var mesela sırada şimdi?
Şimdi bunları önce iki açıdan çok sevindirici. Bir, üretimimizi artırıyoruz. Bu çok önemli. İki, teknolojimizi geliştiriyoruz. Yani sadece üretim açısından biz savunma sanayine bakarsak eksik kalmış olur. Bu bizim üretimimizi artırıyor. Hele hele yerli üretimimiz açısından, yenilikçi üretimimiz açısından son derece değerli adımlar bunlar. Ama aynı zamanda bu bize kendi teknolojimizi üretme, geliştirme ve dünya ile teknolojik rekabete girme imkanı da veriyor. Bu dünyada da böyle gelişti. Savunma sanayi teknoloji asıl geliştiren sektör oldu. Yani Amerika'da düşünün, internet bir askeri amaçlı projeden çıktı. Veya şu anda sivil uçaklarda olmazsa olmaz dediğimiz radar sistemi askeri amaçla başladı.
Gene savunma sanayi.
Ondan sonra sivil sektöre uygulandı. Savunma sanayinde öyle teknolojiler var ki uygulaması savunma sanayinde çok az ama sivil sektörde çok fazla. Şimdi bizim geliştirdiğimiz bazı teknolojiler var. Savunma sanayinde kullanalım diye başladık ama diğer sektörlerde kullanım alanı savunmadan daha fazla. Bu savunma sanayinin bize kazandırdığı iki önemli yetenek, birincisi ve en önemlisi teknolojik gelişmeyi sağlamak, teknoloji üreten bir ülke konumuna gelmek. Bu bizim için son derece önemli. İkincisi de ithalat yerine yerli üretim. Şimdi bakın işte biraz önce uydu. Biz rasatı yaptık. Yer gözlem uydusu. Göktürk 2'yi yaptık. Şimdi yer gözlem uydusunda %100 yerli, Göktürk 2 de yerli ama %100 yerli metre altı çözünürlükte uydu.
Bu Türkiye için çok önemli. Çünkü eğer uyduyu bir başka ülkeden alıyorsanız o ülkenin istemediği bir bölgeyi siz gözleyemiyorsunuz.
Ya stratejik açıdan da önemli.
Tabii.
İşte şimdi ne var mesela gündemde?
Şimdi bu metre altı çözünürlüklü uydu. Bu çok önemli bizim için. İki, TürkSat 6A'nın biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanımızın himayelerinde anlaşmayı imzaladık. Ve Türkiye ilk kendi yerli haberleşme uydusunu 2020'de inşallah gönderecek uzaya. Bu yer kulesini, yer komuta merkezinde yerli imkanlarla yapmaya başladık. Şimdi bir sonraki hedefimiz fırlatma rampasında Türkiye'de yerli imkanlarla üretilmesi. Uyduyla ilgili bu çalışmalar devam edecek. Daha farklı çalışmalarımız da var uyduyla ilgili. Ama bu bize hem dışarıya milyonlarca hatta milyarlarca dolar para vermek yerine bu teknolojileri kendi insanımızla, kendi kaynağımızla üretip ülke ekonomisine katkı sağlamak ve yerli üretim kabiliyetimizi, kapasitemizi artırmak. Burada uyduda kullandığınız bir teknolojiyi çok rahatlıkla başka bir alanda, makine imalat sanayinde falan kullanabiliyorsunuz. O yeteneği kazanmış olacağız. Uydu noktasında bu ama diğer alanlarda da savunma sanayi ile ilgili çok ciddi projelerimiz var. Yani diyelim ki yerli çip fabrikası. Şimdi dünya artık nesnelerin interneti kavramını konuşuyor.
Var iş.
Hatta bazı firmalar artık nesnelerin interneti, Internet of Things'ten her şeyin interneti kavramına geçti. Artık her şey kendi arasında haberleşecek. Haberleşmeyi biz önce insana mahsus bir olgu olarak düşünüyorduk ama şimdi nesneler birbirleriyle haberleşiyorlar. Bir düşünün, iki otomobil yolda giderken birbiriyle haberleşecek. Çok yaklaştın, yaklaşma, mesafeni koru falan gibi araçlar birbirleriyle haberleşecek. Hatta araç içerisindeki parçalar, komponentler birbirleriyle haberleşecek. Yakıt miktarın arttı, işte şeyin ısındı, şu oldu, bu oldu. Parçalar kendi aralarında haberleşecek. Böyle bir dünyada çip, mikroçip kullanımı gittikçe daha da artacak. Türkiye biliyorsunuz şu ana kadar TÜBİTAK'taki, YİTAL'de, yarı iletken teknolojilerimizde savunma sanayindeki çok kritik çiplerin dışarıya verilme riski olan çipleri laboratuvar ortamında üretiyor. Şu anda ona devam ediyoruz ama artık Türkiye'de bir mikroçip kurma zamanı geldi, fabrika kurma zamanı geldi ve biz yaklaşık 6-7 aydır bunun üzerinde çalışıyor idik.
İlk hedef bu.
Şimdi şöyle 4 Nisan'da TÜBİTAK Bilim Kurulu kararı aldı. Savunma Sanayi Müsteşarlığımızda Kocaeli'nde, Gebze'de inşallah bu çip fabrikasını kuracağız ve önümüzdeki hedefimiz 3 yılda bu fabrikayı kurmak. Fabrika kurulana kadar da insanlarımızın eğitimini, diğer Alanlardaki çalışmalarımızı tamamlamak ve 2018-2019 gibi en geç Türkiye'nin yerli çip fabrikasına kavuşmuş olması. Bu özellikle bizim için son derece önemli. Tabii diğer açıdan savunma sanayi ile ilgili devam edersek Türkiye'nin coğrafyasını hepimiz biliyoruz. Bu coğrafyada Türkiye'nin çok güçlü bir silahlı kuvvetlere ihtiyacı hava gibi, su gibi, ekmek gibi gerekiyor. Buradaki bizim en önemli odak noktamız Türk Silahlı Kuvvetleri'nin güçlü olması. İnsan unsuru olarak hakikaten dünyanın en güçlü ordularından birine sahibiz. Belki de dünyada ilk ikiye girecek ordu diyebiliriz. Ama bu insan unsurunu savunma sanayi teknolojisiyle desteklemezsek o zaman bu gücün caydırıcılığı arzu ettiğimiz noktada olmaz. Onun için de son derece büyük atılımlar yaptık. 2002 yılında Türkiye'nin savunma sanayinde yerlilik oranı %24'tü.
Şu an kaç?
Bugün %55'i geçtik. Hatta bazı rakamlar %60.
Bunları ihraç da ediyor muyuz?
Efendim?
İhraç ediyor muyuz bu ürünleri de?
Tabii şu anda 1,5 milyar doları geçti ihracatımız. Ama ihracatımız burada geometrik artacak. Çünkü pek çok şu anda ihracat yapacağımız ürünlerde uluslararası standartizasyonlarla ilgili işlemler de devam ediyor. Yakında inşallah diyelim ki Milgem'de ihracat yapacağız. Yakında inşallah işte son füzesini Amerika'ya ihraç edeceğiz, biliyor musunuz?
Bu arada yerli oto ne oldu? Hani
Yerli otoda işler iyi gidiyor.
bir ara sadece pilini yapalım gelecekte işte.
Hayır, yani bir komple Türk markasını dünya pazarına çıkarmayı hedefliyoruz.
Ne
Ve orada da şu anda işlerimiz iyi gidiyor. İnşallah hibrit olacak.
hibrit değil. Normal
Şöyle, şimdi asıl odaklandığımız alan menzili artırılmış elektrikli araç.
araç.
Bu bizim açımızdan en önemli odak alanı. Bunun üzerinde yoğunlaştık. Ama diğer alternatifleri de dışlamayan bir yaklaşımı şu anda çalıştık. Son noktaya getirdik. Artık şimdi şöyle, biz öncelikle dedik ki bu iş Ar-Ge'de devletin önderliği olmazsa çok zor bir alan.
Var mı bunu yapacak birisi?
Yani düşünün, büyük bildiğiniz otomobil fabrikalarının Ar-Ge merkezlerinde çalışan insan sayısı 4000 5000'lerle ifade ediliyor. Ve bununla da yetinmiyorlar. Dünyada gelişen yeni teknolojiyi parayı basıp hemen alabiliyorlar. Dolayısıyla böyle bir Ar-Ge rekabetinde devletin desteğinin olmaması, hatta devletin bizzat olmaması, devlet Ar-Ge'de olacak, tasarım ve mühendislikte olacak ama üretimde olmayacak.
Ne kadar olacak devlet? Ne kadar olacak devlet bunun için?
Prensibimiz bu. Üretimi
Ortaklık ama olacak yani sonuçta. AG'de olacağına göre.
devlet şöyle, Ar-Ge'de devlet bizzat lider olacak.
Dışarıdan mı? Hı.
Yani bu otomotiv teknolojilerin, otomobil teknolojilerinin geliştirilmesine devlet olarak biz Ar-Ge'de olacağız. Ama bunu lisanslarız, satarız modelini arkadaşlarımız çalıştılar. Şu anda da çalışıyorlar. Mühendislik ve dizaynda da devlet katkı verecek. Ama üretimde devletin fabrika kurup araba üretmesi
Bir şey ortaya çıktı mı peki şu anda? Çıktı mı?
çıktı. Biraz şimdi şöyle,
Ne çıkan mesela? Nedir şu ana kadar çıkan?
Şimdi biliyorsunuz bizim ülkemizde bazı şeyler tam olgunlaşmadan söylenince bir araya bir problem giriyor ve hayal kırıklığı oluşuyor. Bize müsaade ederseniz onu bu Mayıs ayı içerisinde olgunlaştırıyoruz. O olgunlaşmaya tamamlanınca o zaman olmazsa bir program daha yaparız.
O zaman İnşallah
O zaman bunları çok daha detaylı anlatırız ama şu anda arzu ettiğimiz noktadayız ve arzu ettiğimiz şekilde ilerliyoruz. Hedefimiz de 2020'den önce Türkiye'nin gerçekten Türk insanını gururlandıracak, göğsünü kabartıracak bir otomobili önce Türk piyasasına ardından da dünya piyasasına sunmak.
bir otomobil markası. Peki bir de gündemde olan bir konu daha var. Dilovası'nda işte 4 kamyon dolduran atıklar. Nedir o olayın aslı? Sizden öğrenebilirim. Bir göçük oldu, öyle mi çıktı ortaya? Çünkü siz yok göçük yok dediniz bildiğim kadarıyla.
Evet, yani
Bir de TÜBİTAK'a gönderildi. Var mı gelişme? Ne olduğu hakkında?
şimdi şöyle,
Kim attı? Neden attı?
tabii bu düşünün, bir kamyon yoldan giderken bakıyor etrafta bir şey yok. Onu şey yapabiliyor. Damperi kaldırıp devirebiliyor. Yani bir toprak kayması olmuş da yerin altından zehirli atık çıkmış, böyle bir şey yok. Ben özellikle televizyondan da izledim. Daha sonra ilgili arkadaşlardan bilgi de aldım. Böyle bir durum yok. Kaldı ki bu olabilir mi? Hani bunlar mümkün değil diye bir şey yok. Biz şu anda bütün Kocaeli'ni MOBESE sistemiyle donatıyoruz. Özellikle de Dilovası'na da büyük bir hassasiyet gösteriyoruz. Orada yanlış yapanları kameradan tespit edip en ağır cezayı almalarıyla ilgili özellikle bu MOBESE çalışmamız sürüyor. Fakat son olayda üzüldüğüm nokta şu. Biraz habere reyting yaptırmak için maalesef işte toprak kayınca yerin altından şu çıktı, bu çıktı falan. Ya böyle bir şey yok. Ha olabilir miydi? Olabilirdi. Bunlar hiç olmadı mümkün değil demek çok doğru değil. Çünkü bir dönem çok fazla başıboşluk vardı. Şu anda çok ciddi kontroller var, denetimler var ama bu son haberde yani işte toprağın kayması sonucunda işte yer altından zehirli atık çıktı demek haksızlıktır. Bunu şunun için söylüyorum. Ya bir kere ortaya konan fotoğraflar, işte video bir zehirli atıktan ziyade ya kömür tozu ya cüruf tozu gibi bir şey gösteriyor. Arkadaşların da ilk izlenimi o, yani zehirli bir atığın olmadığı yönünde. Ama bu haberleri yaparken biraz daha dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyoruz. O da şu. Bakın Dilovası çok uzun yıllar maalesef kirliliğin acısını çekti. Ve biz son 12 yıldır özellikle Dilovası'nda çevre kirliliği oluşturacak hiçbir tesise müsaade etmiyoruz. Ben özellikle şunu vurguluyorum.
Dilovası'nda, evet ben Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanıyım ama Dilovası'nda Çevre Bakanıyım. Çevreyle ilgili en küçük bir şeye müsaade etmeyiz, edemeyiz. Fakat bu haberlerle sürekli Dilovası'nın gündeme gelmesini istemiyoruz. Elbette kirlilikle mücadelemiz, çevreye zarar verenlerle mücadelemiz artarak sürecek. Bunun için de milyonlarca Türk lirası yatırım yapıyoruz sırf bunun önüne geçmek için.
Şu an ne olduğu belli değil ama değil mi?
Şu anda ilk izlenimlerimiz, ilk aldığımız bilgiler zehirli atık değil.
Hala TÜBİTAK.
Muhtemelen ya kömür tozu ya da cüruf tozu şeklinde.
O da TÜBİTAK'tan net gelince açıklanacak diyorsun.
O da TÜBİTAK'tan bilgi net gelince paylaşacağız.
Peki.
Ama yani Dilovası'nın artık böyle kirlilikle, olumsuz haberlerle değil de mesela eğitimiyle, sağlığıyla, ulaşımıyla, altyapısıyla gündeme gelmesini daha çok istiyoruz.
Onlar da oldukça yapıldıkça öyle ortaya koyacak.
Yapılıyor. Mesela önümüzdeki hafta bir temel atma töreni.
Burayı konuşmadık, sürede bitti ama burası da aslında hani öğrencilerin de gelip yeni açılan bir yer galiba değil mi bilim merkezi? Burada deneyler, ben de geldim baktım çünkü hani bizzat işin içine girerek deneyle öğreniyorsun bazı şeyleri.
Burası eski kağıt Eski kağıt fabrikası bulunduğumuz alan şu anda bilim merkezi yaptık. Bakın, bilim merakıyla çocuklarımızı yetiştirirsek gelecekten hiçbir endişe duymamıza gerek yok. Artık savaş teknoloji savaşı. Savaş bilim ve teknoloji alanındaki rekabet. Bunun da temeli daha çocuğun benliğini bulduğu yaşlarda çocuğa bu sevgiyi kazandırmaktan geçiyor. Biz de burada çocukların görerek, dokunarak, izleyerek, yaparak öğrenmesini temin edecek bu bilim merkezini her yaştaki insanımıza sunduk. Türkiye'de bu üçüncü bilim merkezi oldu. Konya, Bursa'dan sonra Kocaeli, yakında Kayseri'yi açacağız. İstanbul'da dünya çapında bir bilim merkezi yapacağız. Hedefimiz ilk başta büyük şehirlerde, daha sonra da tüm illerimizde bilim merkezi kurmak.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Fikri Işık, Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanı Kocaeli Bilim Merkezi'nde konuğumuzdu. Söz tekrar Merkez Stüdyo'da.